Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün gördüğünüz gibi kartopu lotus löküsle karşınızdayım. Şöyle simli bir ip, koton bir ip hanımlar, yazlık bir ip. İpimizin renk numarası K yedi yüz altmış altı. İpimizin renk numarası hanımlar. Ben her zamanki gibi dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Gerçekten şahane bir model anlatacağım. Ee, şöyle yazlık ipleri kullanarak yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz e, diğer ipleri kullanarak mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Her bir modelimiz için on ve katlarından oluşuyor sayımız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dediğim gibi on ve katlarından oluşuyor. Artı iki tane de şöyle bir, iki tane zincir çekelim. İpimi doluyorum. Şöyle geriye dönüyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. Şöyle ipimi doladım. Hepsini bir şöyle çekiyorum. Çakma trabzan dediğimiz şeyi yapıyoruz. Yarım trabzan deniliyor. Çakma trabzan. Bakın ipimi doluyorum. Önümdeki zincire batıyorum. Üçünü bir şöyle kapattım. İpimi doladım. Bir sıra bu şekilde öreceğim hanımlar bu sıramı. Siz isterseniz daha farklı e, lastik tekniği de kullanabilirsiniz. Şöyle bu modelde ne yapabilirsiniz? Yazlık yelekler yapabilirsiniz. Yazlık bluzlar, hırkalar, etol şallar yapabilirsiniz. Elbiselerde, eteklerde kullanabileceğiniz çok güzel, çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model hanımlar. Ben şöyle lastiğimi örerken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şimdi ben bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada zincir çekiyorum. dokuz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim ve dönüyorum. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beşinci şöyle trabzanıma sık iğne olarak sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. bir, iki kere doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanıma batıyorum. Şöyle iki, iki kapattım, kapatmıyorum. bir, iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki, iki kapattım. Kalanı hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanıma sık iğne olarak sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Şöyle önce iki, iki kapattım. Şöyle e, tığıma iki ilmeğim kalıyor. iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle iki trabzan yapıp hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, ipimi doluyorum. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Tekrar bir zincir çekip hemen sonuncuya da batıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. bir, iki kere doluyorum. Buradaki iki tane sık iğnemiz var. Ortaya batıyorum. Şöyle iki, iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki, iki kapattım. bir, iki zincir çektim. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir, bir, iki kere doluyorum. Burada bir zincirimiz vardı hanımlar. Zincirin içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç seferde kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle iki, iki kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanımız olmuş oldu. bir, iki zincir, buradaki trabzanın tepesine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Buradaki bir zincirimiz var, içine batıyorum. Şöyle iki, iki kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım, aynı yere battım. iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım, aynı yere battım. iki, iki kapatıyorum. bir, iki, üç, dört trabzanımız oldu. iki zincir çektim. Buradan şöyle bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Burada yarım oldu. İki tane tam bir yarımımız oldu. Bir daha sefere yarımımız burada olacak hanımlar. Bir, bir zincir çektim. Dönüyorum. Buradaki sık iğnenin tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. Şuraya giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, bir, iki kere doluyorum. Bakın iki trabzanımız burada. iki burada, ortadaki boşluğa batıyorum. iki, iki kapattım, kapatmıyorum. bir, iki kere doladım, aynı yere tekrar battım. iki, iki kapattım. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki bakın boşluğa sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bakın sık iğnemi atlıyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki kere doluyorum. Bakın şu orta kısmına iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne, bir zincir çektim. Buradaki sık iğneyi atlıyorum. Diğer geçene tarafa geçiyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki kere doluyorum. Şu kenardaki zincirin içine batıyorum. Şöyle iki, iki, iki kapattım. Bir zincir çektim, dönüyorum. Buradaki trabzanın tepesine sık iğne olarak şöyle batıyorum. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Burada bir zincirimiz var. Şöyle içine batıyorum. iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir çektim, iki kere doladım. iki, iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. iki, iki, iki kapatıyorum. bir, iki zincir. Buradaki trabzanın tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Zincirin içine battım. iki, iki kapatıyorum. Bir zincir arada. Aynı yere batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doluyorum. Üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, buradaki trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Buradaki iki tane şöyle sık iğnemiz var. Sık iğnemize batıyoruz. iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doluyorum.
Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle üçüncü de kenar trabzanımız olmuş oluyor. Burada bakın zincirimiz vardı. bir, iki, üç. O şekil burada sık e, trabzan oluyor. Şimdi tekrar birinci sırayı öreceğiz şurayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir ve dönüyorum. Bakın bir, iki, üç atlıyorum. Buradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, diğer boşluğa sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, bir, iki kere doluyorum. Bakın şu orta kısmına batıp iki, iki kapattım. iki kere doladım. Bakın tam kapatmıyorum. iki, iki kapattım. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki kere doluyorum. Boşluğa battım. Şöyle trabzan ipimi doladım iki kere, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan, hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki şöyle şu boşluğa batıyorum. Sık iğne, sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyoruz. Tekrar burada yaptığımız işlemin aynısını iki kere doluyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. Sık iğnenin içine şöyle iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. iki, iki, iki kapattım. bir, iki zincir. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Zincirimin içine batıyorum. iki, iki, iki kapattım. Bir zincir, iki kere doladım. iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir, bir zincir arada çekiyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki kapatıyoruz. bir, iki zincir. Buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, iki kere doluyorum.
Bir, bir zincir, iki kere doluyoruz ipimizi. Bir zincir, iki kere doladım, aynı yere battım. Bir zincir, bir, iki zincir çektim. Bir, iki, üç, dört trabzanımız. Bakın zincirimizi sayıyoruz. Bir, iki, üç. Şöyle dördüncü zincirime batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Çok şık bir model. Şöyle daha önce büyük parçasında çalıştım. Bakın modelimin güzelliğine, gerçekten çok zarif, şık bir model. Çok da kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model, hızlı ilerleyen bir model hanımlar. Modelimizin ön yüzü, bu da modelimizin arka yüzü. Dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Çok zarif, çok şık bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.